İçtiğiniz su sağlığınızı sinsice sabote mi ediyor? Durgun su veya ölü su olarak adlandırılan su, oksijeni düşük ve uzun süre hareketsiz kalan sudur. Bazıları bunun sağlığınıza zararlı olabileceğine inanıyor. Öncelikle, durgun sudaki düşük oksijen seviyeleri metabolizmanızı yavaşlatabilir ve enerjinizi tüketebilir. Bunu kim ister ki? İkincisi, durgun su, zararlı bakteriler ve toksinler için bir üreme alanıdır. Bunu içmek enfeksiyonlara ve sindirim sorunlarına yol açabilir. Bir de antioksidan eksikliği var. Canlı, taze suyun aksine, durgun su vücudunuzdaki serbest radikallerle savaşmaya yardımcı olmaz. Ah, bir de biliyor musunuz? Durgun su genellikle daha asidiktir. Bu da mide sorunlarına ve hatta kemik sağlığınızı etkilemeye neden olabilir. Son olarak bazıları canlı suyun verdiği canlılıktan yoksun olduğunu söylüyor. Enerjik hissetmek yerine daha yorgun hissedebilirsiniz. O yüzden bir dahaki sefere bir bardak suya uzandığınızda canlı ve taze olduğundan emin olun. Susuz kalmayın, sağlıklı kalın.